Mobil_Gamer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Osman. Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın son videosunu çekiyoruz. Her neyse. Ve gördüğünüz gibi her şeyi hazırladım ben. Son zamandan bayağı bir demir kastım. Lapis lazuli kastım. Bütün her şeyi bırakıyorum. Elveda evim, elveda. Gidiyorum. Yalnız ben bunu nasıl bastım merak ediyorum şu şeyi. İşte gidebildiğim yere kadar gideceğim. Ghast'ı bulursam öldüreceğim. De dünyayı Ghast'tan kurtaracağım. Artık şöyle giyinelim. Üzerimizde neler var? Bunlar var sadece, değil mi? Şöyle bir dakika. Şöyle. Şöyle. Gazamız mübarek olsun arkadaşlar. Allah. Haydi bakalım. Evet, geldik. Şimdi benim çok açım ben. Eve geri dönüyoruz. <laughs> Yemek yok. Hiç yemek almış. Şeyi fullleyecektik. Doğru. Yemeği fullleyeyim ondan sonra. Şimdi bir diamond set olacaktı var ya. 2, 3, 2, 3, 3. Ha. Ye. Ha bunu. Ye. Ha bunu. Bir de depolayalım. 2, 3. Artık yapacak bir şey kalmadı. Şu topladığımız şeyleri, yiyecekleri. Hiçbir yiyecek yok lan. Ben böyle şey mi olur? Allah Allah. Madenlerde ne var? Lapis var, 2 tane altın var. Bunlar bir işe yaramaz ki. Neyse o zaman gidiyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hoşça kal sana diğer evim. Hoşça kal kötü şeyler. Bay bay. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Ne?
Hoşça kalın. Ölürsek yapacak bir şey yok. Ölmek istemiyorum ama gitmek zorundayım. Gidiyorum gündüz gece. Bu ne? Ha, ben buradan gitmiştim daha önce. Ne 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 ne. Gidiyorum <laughs> gündüz gece. Nay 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 nay.
Buraya kadar geliyor. Buradan sonra nereye gidiyor? Şöyle artık ilk vuruşu başlattık. Böyle gidiyoruz başladık hadi bismillah. Gidebildiğim yere kadar gideceğim. Biraz domuz mu kassaydık, ne yapsaydık ya? Gazamız mübarek olsun. Hop. Nereden geldik? Nereye geldik? Hah, neredeyse. Benim şimdi şöyle bir şeyim var. Hop, yavaş aşağı düşeceğiz. Bizim aşağı inmemiz lazım. Nasıl ineceğiz aşağı? Aşağı inmenin bir yolu yok mu? Şuraya da kıralım şöyle. Hop yavaş. Aman diyeyim ha. Gebeririz falan. Evet, buradan inebiliriz sanırım. Evet. Biraz tehlikeli ama. Şöyle. Niye şey yapamıyorum ben bunu, koyamıyorum. Heh. Koydum. Çok dikkatli olmalıyız. İnerken. Oh! Çok dikkatli oluyorum ben. Ölürsem biteriz. <laughs> Kusura bakmayın şimdiden. Şimdi şuraya iniş var mı? Şuradan kazarsak ineriz sanırım. Tamam, şuradan kazarsam inerim. Yavaş gidelim. Hayır. Bay bay. <laughs> Gitti her şey. Dikkatsizim ben. Evet. Evet, çok saçmaydı. Bütün öldüğüm, bütün setimi kaybettiğim. Lavın içine düşünce tabii bir anda lap. <laughs> Neyse o zaman. Bu videoyu burada bitirelim. Boş boşuna beğenmeyin. <laughs> Survival Games videosu gelmeyecek. Kusura bakmayın. Bundan sonra büyük bir ihtimalle Max Payne videosu çekebilirim. Max Payne Mobile. Abone. Ben bu map'i sileceğim. Ne diyeyim başka? Hoşça kalın. Gülü gülü.